Asil Nadir adını bilmem duymayanınız var mı? Kuzey Kıbrıs'ta başlayan Asil Nadir'in hayat hikayesi İngiltere'de büyük bir imparatorluk kurmayla devam ediyor. Ardından bir filmi aratmayacak maceralı bir yol çizgisine geçiyor. Şu anda hala hazırda Asil Nadir İngiltere'de Londra'nın yakınlarında bir cezaevinde tutuklu bulunuyor. Önümüzdeki günlerde yüksek mahkeme ne karar verir bilinmez. Arkadaşlarına onu sorduk. İstanbul medyasına nasıl girdiğini, neler yapmaya çalıştığını hep beraber onlardan dinledik. Hepsini konuşacağız, hepsini tek tek ekrana getireceğim ama isterseniz ilk olarak kimdir Asil Nadir onu konuşarak başlayalım.
Elektronikten medyaya güçlü bir imparatorluğun sahibi olan Asil Nadir, bin dokuz yüz kırk bir yılında Kıbrıs'ta doğdu. Magusa'da gazete satarak büyüyen Nadir, ailesinin bin dokuz yüz altmış üç yılında Londra'ya taşınması ile yeni bir hayata başladı. Aile kısa bir süre sonra Londra'da bir konfeksiyon şirketi olan Wearwell'i satın aldı. yetmişli yılların başında şirket yılda bir milyon sterlin gelir getirmeye başladı.
Biz aslında savaş için değil, barış için ve yalnız Türklere değil, Rumlara da barış getirmek için adaya gidiyoruz.
bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Harekatı sonrasında başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere birçok ülke Türkiye'ye ekonomik ambargo uyguladı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kendilerini ekonomik yönden kalkındıracak kahramanlarını beklemeye başladı. Nadir Kıbrıs'a dönerek Rumlardan kalan işletmeleri değerlendirmeye başladı. Nadir yine aynı dönemde İngiltere'de zarar eden Polipek şirketinin hisselerini satın aldı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında dönemin Başbakanı Turgut Özal'ın tavsiyesiyle iki yüz elli milyon sterlini gözden çıkararak Günaydın gazetesini satın aldı ve böylece Asil Nadir için medya dünyasında yeni bir kapı aralanmış oldu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Asil Nadir, tarım, gıda, tekstil, elektronik, denizcilik, turizm ve medya alanlarında bir imparator olarak kabul ediliyordu. Ancak bin dokuz yüz doksan yılı Asil Nadir için zor günlerinde başlangıcı oldu. Nadir'in kendi şirketi Polipek'i soyduğu ve otuz dört milyon sterlinlik yolsuzluk yaptığı iddia ediliyordu. Nadir Londra'da dolandırıcılık suçlamasıyla tutuklandı, ardından üç buçuk milyon sterlinlik kefaletle serbest bırakıldı ve filmleri aratmayan bir kaçış hikayesiyle Kıbrıs'a döndü. iki bin on bir yılına kadar Kıbrıs'ta kaçak hayatı süren Nadir, işlerinin bir kısmını da yürütmeye devam etti. iki bin on bir yılında İngiliz hükümetiyle anlaşarak İngiltere'ye dönme ve davasını sonuçlandırma kararı aldı. Davası yeniden görülmeye başlanan Asil Nadir, yirmi üç Ağustos iki bin on ikide on yıl hapse mahkum edildi.
Eşiyle birlikte Londra'ya gelen Asil Nadir önce yargılandı, sonra tutuklandı. Şu anda Londra'nın yaklaşık yirmi kilometre dışarısında bir e, yüksek güvenlikli bir hapishanede kalıyor. Nur Nadir e, ile başlayalım isterseniz. Nur Hanım, e, Asil Nadir'in eşi e, yayınımızda şu anda. Nur Hanım, beş N bir K'ya hoş geldiniz. İlk olarak ben size Asil Nadir'in son durumunu sormak istiyorum. Nasıl bir cezaevinde kalıyor, hücrede mi kalıyor, nedir durumu acaba?
E, hücrede kalmıyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Şu anda e, birkaç kişiyle birlikte hiçbir zaman bir hücreye girmedi. Bir hastane e, odasında sağlık durumundan ve yaşından ötürü e, bir hastanede, yüksek tavanları olan bir hastanede e, birkaç kişiyle birlikte kalıyor. Bu da kendi tercihi. E, dilediği zaman tek e, odalı bir yere de geçir, geçirebilirler. Yalnız e, başkalarıyla olmaktan her zaman keyif aldığı için şu anda başkalarıyla birlikte kalıyor ve böyle olmasını istediği için bundan ötürü e, başkalarıyla birlikte bir odayı paylaşıyor.
Nur Hanım, şunu sormak istiyorum. Neden geldiniz? Yani Asil Nadir neden İngiltere'ye geri döndü? Özgür bir insan olarak Kuzey Kıbrıs'ta hayatına devam ediyorken hapse girme riskini almasına rağmen İngiltere'ye getiren neydi acaba Asil Nadir'i?
Eşim e, bu olaylardan sonra adaya dönüş yaptığı günün ertesi günü dönme çabasındaydı ve bunun için yıllarca uğraşıyordu. Mahkemeler hiçbir zaman, çabası da e, hiçbir zaman durmadı. Her zaman e, dönmek için elinden geleni yaptı. Benim e, bir yaz döneminde London School of Economics'te e, eğitimimi sürdürdüğüm bir dönemde eşimle telefonda görüşmüştüm ve bana bir hafta sonra e, bey ta, kefalet e, kefaletle ilgili mahkemenin bir hafta sonra görüleceğini, dolayısıyla e, eğitimimi bitirmeme rağmen e, adaya dönmek yerine orada bir hafta daha kalmamı söylemişti. Ben de adayı çok özlediğimi, dolayısıyla bir an önce döneceğimi söylemiştim. Döndüm ve bir hafta sonra kefalet davası görüldü ve e, kefalet verildi. Bu tarihte bir ilkti. Kefalet verildi ve daha sonra eşimle dönüş için e, dönüp dönmeme konusunu görüştüğümüzde bu sadece bana bildirilmişti. Yani döneceğimiz söylenmişti. Dolayısıyla bana da sadece destek, eşime destek çıkmak, arka olmak, destek çıkmak ve gerisini halletmek, toparlamak kalıyordu. Ben de bana düşeni elimden geldiğince yapmaya çalıştım. Ve yolculuğumuz böylece başlamış oldu.
Nur Hanım, peki siz eşinize hayır dönmeyelim, riske girmeyelim, hayatımızı hayatımıza Kuzey Kıbrıs'ta devam edelim demediniz mi?
Benim eşim çok güçlü karakterli, ömür boyu risk alan bir insan oldu. Hep öyle olmuştur. Bundan sonra da böyle olacağından hiç şüphem yok. Dolayısıyla bana sadece karar bildirildi. Hatta bazıları bu kararın benim sayemde aldığını düşünüyor, düşünüyorlar. Ee, Bu böyle olmadı. Bu, bu karar tamamen kendi tarafından verilmiş bir karardı. Bana da saygı duymak ve destek çıkmak e, yakışırdı. Ben de onu yaptım. Dolayısıyla e, gitme diyen oldu. E, Asil'in hep söylediği bir şey var. Bu dünya korkakların dünyası değil. E, dolayısıyla her zaman her zaman e, kimsenin yapamadığını yapan biri olarak tekrar bir e, risk aldı. Ve böylece Londra'ya gelmiş oldu.
Nur Hanım, Asil Nadir'in şu andaki psikolojisi nedir? Sonuçta tazminat almayı bekliyordu ama on yıl hapse mahkum oldu. Hayal kırıklığına uğradı mı?
Uğramadı desem yanlış olur, uğradı desem yanlış olur. Şöyle diyelim, e, her şey aslında bir görüş açısıdır. Bizim de e, görüş açımız şu, Allah'a e, inancımız sonsuz. Dolayısıyla mutlaka bunda bir hikmeti olduğunu düşünüyoruz. Bütün bu yaşadığımız hayat sınavlardan ibaretse biz bir sınavdan geçiyoruz diye bakıyoruz. Dolayısıyla e, bir kayıp veya bir kazanç olarak değil, morali gayet iyi, çok e, dinç, e, hiç olmadığı kadar e, keyifli demeyeyim ama e, gayet e, çok iyi, iyi sıhhat, sıhhati yerinde, keyfi yerinde, dört gözle e, hayallerini hayata geçirmeyi planlıyor. Dolayısıyla e, iyi, keyifli.
Şimdi tabii olasılıklardan bir tanesi en iyi halden üç yılla kurtulabilmesi. Sizce bu güçlü bir ihtimal mi? Mümkün mü?
Yarının ne getireceğini bilemem. iki bin on iki çok çabuk geçen bir yıl oldu. iki bin on üç e, umarım sadece güzel haberler getirir hepimize.
Sayın Nur Nadir, Asil Nadir'in temyiz süreciyle ilgili son durum nedir? Temyize gidilecek mi?
Gerekenler yapılacak. Bu, bu bir son değil, bir başlangıç. Onu, onu belirtmek isterim. E, bu hiçbir şeyin sonu değil. Tamamen e, bir başlangıçtı. Ve bir e, biraz önce sorduğunuz soru, soruya yanıt olarak şeyi de söyleyebilirim size. E, dönmekten pişman değil, bunu yaptığımızdan pişman değiliz ama en çok eşim pişman değil. Bu benim için çok önemliydi. Bunu e, yaptığı için çok e, yerinde ve zamanında olduğunu söylemişti. İlk görüştüğümüzde bunu belirtmişti bana. Dolayısıyla e, sadece bir sürecin geçmesini ve tekrar yepyeni bir hayatın başlamasını bekliyoruz.
Nur Hanım, Asil Nadir'in kayıpları ardından servetinden, o imparatorluktan geriye ne kaldı? Şimdi zor durumda mı maddi olarak mesela?
Bütün bu yaşanılanlar bir kayıp mı, bir kazanç mı onu zaman gösterecek. Biz bir kayıp olarak hiçbir e, bir şeyi kaybettiğimizi düşünmüyoruz. Tam aksine on yedi yıllık bir e, kaybedilmiş bir zaman var. Asıl kayıp o. E, on yedi yıllık bir e, suskunluktan sonra, bir sakin bir dönemden sonra E, tekrar Asil Nadir ortaya çıkacak. O, o sorunuzu tekrar o zaman bana sormanız gerekecek. E, birlikte bekleyip göreceğiz.
Siz Asil Nadir'le ne sıklıkta görüşüyorsunuz eşinizle? Ee, sanırım e, Belmarsh cezaevinde kalıyor. Londra'da yakın, sık sık gidiyor musunuz?
Biz her gün e, telefonda birkaç kez görüşüyoruz. E, dış dünyayla inanılmaz bağlantıları var. E, her şeyden haberdar. Bütün dünyada olup bitenlerden her şeyi takip ediyor. Yakından takip ediyor. E, haberleri bazen ben ondan alıyorum. Her şeyden haberdar.
Sayın Nur Nadir, programımıza katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, işte eşi Nur Nadir, Asil Nadir'i böyle anlatıyor. Son durumuyla ilgili bilgileri bize böyle veriyor. Bu dava süresince Asil Nadir'in eşi dışında en büyük destekçilerinden, destekçilerinden biri de Kıbrıs halkı oldu. Kıbrıslılar dava sürecini en başından beri yakından takip ediyorlar. Nadir'in hakkında on yıl hapis kararı çıkmasının ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde başta basın yayın organları olmak üzere üreticiler ve çiftçiler sokaklara döküldü. Şimdi hepsi temyiz sonucunu tıpkı Nur Hanım gibi bekliyorlar. Ece Eliboloğlu bu olaylar sırasında Kıbrıs'a gitti ve sokaktaki vatandaşa Asil Nadir'i sordu. Dilerseniz Asil Nadir dosyamızın Kıbrıs ayağında ilk olarak vatandaşın Asil Nadir'i nasıl anlattığına bakalım.
Kıbrıs'taki esnaf Lale devrini Asil Nadir'in buraya yaptığı yatırımlar sayesinde yaşamıştır. Ya o, o yıllarda ben söylesem yani bizim çalıştığımız ve de e, para kazandığımız devirler doksan doksan beş yılı, o devirlerde Asil Nadir'in buraya yatı, yaptığı yatırımlar sayesinde olmuştur.
Yani Asil Nadir'in Kıbrıs Türk'ü için çok büyük önemi arz etmişti. Bundan üç dört sene öncelerine kadar söyleyin büyük miktarda yatırım yaptı Kıbrıs'a ve genelde yani tüm sektörlere, tüm hemen hemen bireylere e, dolaylı bir katkısı olmuştur Kıbrıs için. Yani onun döneminde her şey daha refah, daha rahat bir pozisyondaydı yani.
Çok büyük yatırımları yaptı, yatırımları vardı Kıbrıs'a ve Kıbrıs toplumu için çok önemli bir iş adamıydı. Binlerce insan çalıştı yanında ve kimseden yani bir şikayet duymadım bugüne kadar. Herkes memnun çünkü birçok insana ekmek verdi, iş verdi.
Asil Nadir kendi başına bir yatırımcıydı. Büyük faydası vardı K K T C'ye. Son İngilizler ne olduysa bilmem ne, ne dolandıysa artık adamı iflas ettirdiler. Onun için halk onu destekliyor. Devlet dairesinden çıkıp Asil Nadir'e giriyorlardı.
Maaşı yüksek verirdi. İşçiler memnundu. Asil Nadir iflas etti, millet de boşta kaldı. Onun için destekliyor, başka bir neden yok.
Ve Kıbrıs'a onun kadar katkı, ekonomik yönden katkısı olan bir e, ikinci şahıs daha düşünemiyorum. Gerçekten e, iş olanakları yaratmış, gelir düzeyini yükseltmiş ve gerçek bir e, Kıbrıslı Türk, Türk milliyetçisi.
E, bundan yaklaşık on beş yıl, yirmi yıl önce Asil Nadir deyince işte Güzelyurt'un bütün e, portakal bahçelerini işte e, narenciyeyi alıp e, paketleyip işte Türkiye ve İngiltere filan e, gönderiyordu. Şu an Asil Nadir olmadığı için narence yani Kıbrıs'ta üreticinin elinde kalıyor. Yani Asil ekonomisi batmış durumda.
Sevgili seyirciler, yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört sabahı saatler altı sıfır beşi gösterdiğinde Türk ordusu Kıbrıs'ta yaşayan Türklerin haklarını ve hayatlarını garantiye almak için havadan indirme, denizden çıkarma yapmaya başladı. on altı Ağustos'ta ikinci kez çıkartma yapıldı. Amerika, Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere Türkiye'ye neredeyse bütün Avrupa, bütün dünya ekonomik ambargo uygulamaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılının Mart ayında The Economist dergisi Türkiye için yeniden Avrupa'nın hasta adamı ifadesini kullandığında Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de kendilerini ekonomik yönden kalkındıracak kahramanlarını beklemeye başlamıştı. Kıbrıs Türk kesiminin en uzun ömürlü lideri Rauf Denktaş, kuzeydeki mülkün işletilmesi ve bölgenin kalkınması için kendisine yardımcı olabilecek birini aramaya başladı. Londra'da kurduğu konfeksiyon işinde başarıyı yakalayan Nadir, Denktaş'ın da dikkatini çekti. Nadir Kıbrıs'a dönerek Rumlardan kalan işletmeleri değerlendirmeye başladı. Bir anda Asil Nadir zekasıyla Kıbrıs'ın ekonomik kahramanı haline dönüştü. Kendisiyle bu dönem İngiltere'de de çalışan ve şu anda Kıbrıs Türk Cumhuriyeti e, Maliye Bakanı olan Ersin Tatar, bakın o günleri nasıl anlattı.
bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'ndan sonra huzura kavuştuk. Ancak hala da buraya ambargo ve izolasyonlar devam ediyor. Şimdi bu şekilde bir ortamda birileri çıkıyor. İngiltere'de yaptığı atılımlarla, başarılarıyla oradan buraya getirdiği sermayelerle, büyük kaynaklarla buranın gelişmesi için seferber oluyor. Bir bakıma o ambargoları deliyor ve bizi dünyaya bağlıyor. Çünkü bizim portakalımızı, bizim yetiştirdiğimiz ürünleri Asil Nadir Bey'in şirketleri burada paketleyip en e, ileri standartlarla bunları gemileriyle Avrupa pazarına taşıyıp oradaki kendi yarattığı markalarla pazar yaratma noktasında buraya büyük katkısı olan dev bir iş adamı. Nitekim Sayın e, Bülent Ecevit bin dokuz yüz doksan yılında Polipek'in batışından sonra yaptığı bir açıklamada Asil Nadir'in bu başarılarını kendisi de teyit etmiştir. Ve ona e, o zaman ekonomik kahramanı e, ünvanı Sayın Bülent Ecevit de, Sayın Rauf Denktaş da e, bu gibi bizim siyasi büyüklerimiz de e, kendisine bu iltifatları yapmışlardır.
Asil Nadir o dönemde İngiltere'de zarar eden Polipek şirketinin hisselerini satın aldıktan sonra seksenli yıllarda Londra borsasında yıldızlarından biri haline geldi. Ve bütün bu süreci Kıbrıslı Türkler de yakından takip ediyordu. İşte o günleri yakından bilen Kıbrıs Medya Genel Yayın Yönetmeni Reşat Aktar bakın onları nasıl anlatıyor.
Ee, Sayın Asil Nadir'in yükselişi bin dokuz yüz seksen iki yılından sonra oldu. Kendisi daha önce konfeksiyon sektöründeydi. İngiltere'de V R V şirketi vardı. Daha sonra Polipek şirketini satın aldı. E, Polipek şirketini yoktan var etti. Hisseleri, hisse değerleri çok düşüktü. E, çok büyük, e, çok hızlı yatırımlara giriştiği için e, büyük dikkat uyandırmıştı dünya çapında. E, özellikle Kıbrıs Rumlar bundan büyük rahatsızlık duyuyorlardı. Çünkü ambargolarla Kıbrıslı Türkleri ekonomik açıdan çökerteceklerini ve bu çökmüşlük içerisinde Kıbrıs Rumların e, hiçbir şey talep etmeden Rumların yönetimindeki Kıbrıs Cumhuriyeti'ne gidip teslim olacaklarını, yama olacaklarını düşünüyorlardı. Beklentileri buydu. Asil Nadir olayı bu beklentileri boşa çıkardı tabii ki. Ee, insanlar kendi bölgelerinde, kendi topraklarında üretiyor, satıyor, mutlu bir yaşam sürüyor. Herkesin evi, arabası, her, her şeyi, yaşamı mükemmel. E, dolayısıyla bu çöküntü gerçekleşmeyince Rumlar e, bir takım kötü senaryoların hazırlığına başlıyor. E, mahkeme sürecinde İngiltere e, istihbarat e, birimlerinin, e, polis e, birimlerinin Güney Kıbrıs'ta bazı ünlü üst düzeydeki kişilerle yapmış oldukları e, görüşmenin tutanakları yansıdı mahkemeye. Ben bunları yayınladım. Çok ilginçtir. E, halen Kıbrıs sorununa sözde çözüm bulma amacıyla yürütülen müzakerelerde Rum Yönetimi Başkanı Hristofyas'la birlikte e, özel danışmanı sıfatıyla yer alan Yorgo Yakov isminde bir çok ünlü politikacı var e, Rumların. bin dokuz yüz doksan iki doksan üç yılında alınmış ifadelerdir bunlar. Yani Asil Nadir'in çökertilmesi sonrasında. E orada açık açık itiraf ediyor. Diyor ki sırf Asil Nadir'i ve Polipek şirketini çökertmek için biz bin dokuz yüz seksen iki yılından itibaren özel bir ofis kurduk ve ofisin adına da Asil Nadir Ofisi dedik. Asil Nadir'in bütün faaliyetlerini takibe aldık. Amacımız siyasiydi ve Yükselişini önleyemez duruma gelmiştik. Asil Nadir bir akşam İstanbul'u ziyaret eden Singapur Başbakanı'nı yalısında ağırlamıştı İstanbul'da. Bunu duyduğum zaman büyük bir şok yaşadım. Artık bu gidişatın durdurulamayacak olduğuna, olduğunu anladım ve çok daha etkili bir şeyler yapmamız gerektiğini düşündüm. Çünkü Asil Nadir'in hedefi Kuzey Kıbrıs'ı bir Singapur yapmaktı. En son damla, bardağa taşınan damla da diyor Del Monte'yi satın alması oldu. Bu Del Monte aracılığıyla Asil Nadir'in Amerikan borsasına da girmeye hazırlandığını ve Amerikan borsasına girdikten sonra artık hiç durdurulamayacağını söylüyor Yakobu.
Sevgili seyirciler, Asil Nadir'e yapılan hırsızlık suçlamalarına tepki gösteren sadece Kıbrıslı çalışma arkadaşları değil. Bir dönem Polipek'te e, Asil Nadir'le beraber çalışan, yirmi ay hapis yatan, e, ardından Kıbrıs'a yerleşen Elizabeth Forsti de o günleri yakından bilen bir isim.
First of all, we were attacked. The personal side of his operation was attacked.
Asil Nadir'in organizasyonu ilk hedef alındığında ben onun ailevi yatırım kuruluşu olan South Order'da yönetim kurulu başkanıydım.
I was chairman of South Order Management, which was his private investment, the family, the Nadir family's private investment.
O sırada Sunday Times'ın başlattığı karalama kampanyasında bizim hisseler hakkında usulsüzlük yaptığımız söylendi.
And there was a campaign in the Times, the Sunday Times newspaper, saying that we were dealing in shares illegally.
Ve bu haftalar boyunca sürdü. Sonra bir gün benim şirketime bir baskın yapıldı. Asil Bey, Polipek'teki hisselerin yüzde yirmi yedisinin sahibiydi.
And this went on for several weeks. And then one day, the Serious Fraud Office raided my company.
Kişisel yatırım şirketinin baskına uğraması tüm gazetelerde manşet oldu.
And as Mister Nadir was a major single shareholder in Polypack had been raided publicly, it was in all the press, brought down and affected.
Bu nedenle Polipek hisselerinde büyük düşüş yaşandı. Bu düşüş de felaketin başlaması anlamına geldi.
If once he is a free man again, uh, he's, uh, he is a workaholic.
Özgürlüğüne tekrar kavuşabilirse hemen çalışmaya başlayacaktır.
I can't imagine Asil Nadir never worked.
Asil Nadir işkoliktir. Onu çalışmazken göremezsiniz.
Um, in the height of his success, he worked six and a half days a week.
En başarılı olduğu dönemlerde haftanın altı buçuk günü çalışan birinden bahsediyoruz.
He just had a Sunday afternoon off, and I don't think he knew what to do on
Pazar öğleden sonraları çalışmazdı sadece ve o yarım gün ne yapacağını bilemezdi.
He, he, he is a visionary. He sees what he wants to do. He's, he made, he, he sourced fruit from all round the world.
Asil Bey oldukça vizyoner, ne yapacağını bilen, dünyanın her yerinde kendine kaynak yaratabilen bir adamdır.
As a child, I could just have an orange at Christmas. And you know how prolific oranges are in Turkey and And we could only have one at Christmas.
Çocukken Christmas'ta hediye olarak bir portakal gelmesi bile beni çok mutlu ederdi.
But Asil Nadir sourced oranges from all parts of the world so that we all benefit from having fruit and vegetables all the year round and not in a season they weren't produced that should have been produced.
Türkiye'de ne kadar çok portakal yetiştiğini hepimiz biliyoruz. Asil Bey bununla yetinmez, dünyanın dört bir tarafından sebze ve meyve getirerek yıl boyunca bizi isteklerimizden mahrum etmezdi.
And I think, I don't know what the outcome will be, but I hope that he will be successful.
Umarım serbest kaldığında yine çok başarılı olacaktır.
İsterseniz gelin biraz da Asil Nadir'in Türkiye macerasına bakalım. Kıbrıslı iş adamı Asil Nadir'in Türkiye'deki macerasını en yakından bilen isimse Güngör Uras. Milliyet Gazetesi köşe yazarı Güngör Uras, Asil Nadir'in o günlerini bakın nasıl anlatıyor.
Asil Nadir'in Türkiye'ye e, davet edenin e, Turgut Özal olduğu söylenir. Yani Turgut Özal, Asil Nadir'e Türk piyasasına gel, e, Türk piyasasında yatırım yap der demiş. Bize böyle anlatılır. Asil Nadir'in e, medyayla ilgili e, e, girişimlerini e, tabii ki e, Türkiye'de bir e, medyada ciddi bir rekabet yarattı. Yani e, bunu değişik şekilde yorumlayanlar oldu. Ne şekilde yorumlayanlar oldu? Türkiye'de e, medyaya dışarıdan para enjeksiyonunu e, Asil Nadir başlattı. Medyanın ticari desteğini Asil Nadir başlattı. Medyanın e, sermaye ile göbek bağı olmasını Asil Nadir başlattı diyoruz. Ama Asil Nadir bunun dışında bir başka şey daha e, e, hedef almıştı o zaman. Türk medyasının yani uluslararası standartlarda, yani habere dönük e, daha e, basında çalışanların e, hem e, bilgi ve yetenekleri bakımından kalitelerini hem de yaşam standartlarını yükseltecek bir e, hareket başlatmıştı. Bunu da gözden uzak tutmamak lazımdır. Yani Asil Nadir geldi, çok para bastırdı, şu gazeteyi aldı, bu gazeteyi aldı, matbaa kurdu. İşte zaten öbür gazeteleri de batıracaktı, öbür gazetelerle kötü duruma düştüler falan diye almayalım. Bunu Asil Nadir acaba e, basın sektöründe e, rekabete girse idi, e, Türkiye'de medyada e, insan e, birikiminin daha kaliteli e, medya e, kadrolarının oluşmasına, dünya standardında haber ve e, yazı ekiplerinin oluşmasına e, destek verebilir miydi? Bu konuda bu, bu cepheden de almakta yarar vardır diye düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, bir başka isim Güneri Civaoğlu da o günleri yakından bilen ve Asil Nadir'in Türkiye'deki medya macerasını en iyi anlatan isimlerden biri.
Turgut Özal merhum davet etmişti. E, gündemde şöyle bir şey vardı işte e, Asil Nadir Güneş Gazetesi'ni satın almıştı. E, epey şeyi almıştı. E, zannediyorum Günaydın'ı da satın almıştı. Benim hatırladığım kadarıyla Erol Simavi vardı. Dinç Bilgin vardı. Aydın Bey yoktu. Ben vardım. Birazdan dedi Asil Nadir de gelecek dedi. Asil Nadir yanında bir e, kurmayıyla geldi. Gayet şıktı. Erol Bey e, el sıkıştı. Hepimiz de el sıkıştı.
Sonra Erol Bey ben gidiyorum dedi başbakana, müsaadenle dedi. Onun üzerine başba, başbakan daha oturun Erol Bey falan demeye kalmadı. Asil Nadir girdi devreye. <clears throat> Lütfen gitmeyin dedi. Ben bu an için dedi şu yaşıma kadar bekledim dedi. Benden bu zevki sizinle beraber olmak şerefini esirgemeyin dedi. Erol Bey duygusal bir adamdır. Ya dedi sen çok zengin diyorlar, doğru mu dedi. Evet Erol Bey dedi, zenginim dedi. Ne kadar zenginsin dedi. Çok zenginim dedi. O halde benim de gazetemi al dedi. Çok param var madem benim gazetemi de al dedi. Onun üzerine o ayağa kalktı. Affedersiniz dedi. Böyle bir küstahlığı nasıl düşünebilirim dedi. Nasıl böyle bir saygısızlık aklımın içinden, yanından geçer dedi. Mümkün değil dedi. Böyle bir şeyin telaffuz edilmesini bile dedi, edilmesi bile beni üzer dedi. Çok tesir eder dedi. Size karşı terbiyesizlik yapmış hissederim kendimi dedi. Ve e, gece çok da böyle gergin bitmedi. Tam tersine yumuşadı ama herkesin kafasında bir Asil Nadir parasal gücünün karşısında nasıl dayanılacak sorusu vardır.
Ve Cüneyt Ortan bir iş adamı olarak Asil Nadir'in Türkiye günlerine eşlik eden isimlerden biriydi. Bakın o nasıl anlatıyor o günleri.
Polipek'i tek başına ele geçireyim, ben bu Rumlardan kurtarayım bu Kuzey Kıbrıs'ı yatırımlarını dedi. Önleyecekler dedi. Özal'a gitti. Artık Özal'ın bir diyet ödemesi gerekiyordu. Çünkü medyayı onun için almıştı. Özal kendisini cesaretlendirdi ilk önce. Bakın bu çok önemli. Evet git al, arkandayım. Türk devlet bankalarından sana kredi vereceğim dedi. Gitti Özal'a güvenerek, iki lafına güvenerek İngiltere'de borsaya açıklama yaptı. Ben Polipek'in hepsini halktan satın alıyorum dedi. Çok kısıtlı bir süre içerisinde onu almak zorundaydı. Parayı istemek için Özal'a döndüğünde Özal ortada yoktu. Günleri sayılıydı. Atladı, Amerika'ya gitti, New York'a. Özal'ın peşine uçağına atladı. Özal tekrar onunla görüşmeyip kendisini Güneş Taner'e yönlendirdiğinde Güneş Taner'in ağzından iki laf şöyle çıktı. Asil, Asil, Türkiye'nin yetmiş sente ihtiyacı var. Sana beş kuruş veremeyiz deyip maalesef odasından gönderdi. İşte o zaman Asil Nadir havuzda köpek balıklarıyla baş başa kaldı.